Teşekkür ederim. Sağ olun.
Mehtap hoş geldin. Mehtap sahneye çıkınca elektrik değişiyor hemen zaten. Hoş geldin.
E ben acıların kadını doğurdum, bunlar da acıların çocuğu oldu. Benim çocuklar.
Size, size anne diyebilir miyim abla?
E bunlar da gözler dokuz sekiz, bende de kulak yetmiş. Olunca böyle oluyor.
Buna eskiler körlerle sağırlar birbirini ağırlar derdi.
Allah'ım ya, başladık bile yani. Başladık bile. Hoş geldin bir kez daha Mehtap'cığım. Gerçekten hoş geldin yalnız.
A- aslında e, hep diyorlar ya, popstar yarışmaları yapılıyor yapılıyor.
Armağancığım.
Bu popstar yarışmalarından star çıkmıyor. Bence bu popstar yarışmalarından çıkan star Mehtap'tır.
Teşekkür ediyorum Armağan Bey, çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ama e, kız orada görünüyor, seyirci burada hareketleniyor. Öyle bir elektriği var. Var yani. İşte Allah bunu veriyor, doğuştan veriyor. O da onun için özel bir çaba sarf etmiyor aslında. İşte olunca oluyor. Yani.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Zekası işte demin Selçuk Tekay'ın söylediği de yani yetenek artı zeka. Aa, bir dakika bir şey çıktı. Bu ne böyle şimdi?
E şimdi jüri yorumlarına geçiyoruz biz hep beraber.
Üçümüz üç, üçüz olduk.
Bakar mısın?
E işte hep diyoruz ya, starda zeka lazım. Buyurun işte.
Gülben Hanım siz e, Mehtap'ı da bir tetkik ettirir misiniz bu yakında?
Ya Mehtapçığım o kadar harikasın ki gerçekten. İşte samimiyet, bırakın zekayı, güzelliği, sesi, samimiyet ve doğallık o kadar etkiliyor ki.
Teşekkür ederim.
Harikasın. İkizler çok şanslısınız bu akşam ha.
Vallahi <laughs> çok şanslısı.
En
En şanslısı da bizdik herhalde. Bu gecenin en şanslısı da bizdik herhalde. Ben öyle düşünüyorum.
Siz niye?
Ay ben de ikizleri ayrı bir seviyorum onun için yani. <laughs> Vallahi çok çok tatlılar, çok seviyorum onları.
Niye? Senin kulak onların göz görmüyor.
Evet, şimdi onların dokuz sekiz gözlerde. <laughs> Bende de kulaklar ikisi. Yani.
Hala duymuyor mu seninkiler?
Armağan Bey nerede?
Hocam bu gece de siz ayrı bir güzel olmuşsunuz. Yani ne desem bilemiyorum.
Gerçekten hocam çok güzelsiniz. Çok şıksınız her zamanki gibi hocam.
Vallahi hocam ayrı bir değişik güzelsiniz, yemin ediyorum.
Siz de çok güzelsiniz Gülben Hanım.
Çok teşekkür ederim. Bunda...
Ben ne dersem aynısını tekrarlayacaklar bu gece hocam.
Evet, şimdi o söyleyecekti.
Sen öyle mi tembih ettin?
Evet, ben ne yaparsam aynısını yapın dedim.
Eyvah!
İmam ne yaparsa cemaat de aynısını yaparmış.
İkizler, siz şimdi şarkı söylerken bir şey yapıyorsunuz ya, onu niye artık ondan vazgeçmiyorsunuz? Böyle bir hareketiniz var ya. Hacivat'la Karagöz gibi.
Vallahi Armağan Bey.
Devam. Ne oluyor? Bir bana...
Şimdi acıların çocuğu olduk ya biz burada.
Siz geldiğinizden beri öylesiniz.
Evet, evet.
Ama bu, bu ayrıydı şimdi Armağan Bey. Yani burada o tepkiyi yapmamız lazımdı. Çünkü acıların
Neyi?
Çok heyecanlı.
çocuğuyuz.
E böyle mi açılır çocuğu olunuyor? Ne?
E başka nasıl acıların çocuğu olacağız?
Provada oynuyorlardı, oynamayın dedim. Ha ben de anlamadım. Şimdi ben buradan Levent Bektaş'la Uğur Bayar'a, benim sevgili hocam Uğur Bayar'a çok teşekkür ediyorum. Ellerinden öpüyorum buradan ayrıca.
Teşekkür ediyoruz bu arada.
Şimdi Uğur abi dedim, bu acıların kadını dedim, hareketli, ne yapayım ben bunu okurken hani dedim, oynayayım mı oynamam. Müzik hareketli, ritmik. E acıların kadınıyım da dram bir şarkı yani böyle acıların kadını. E ondan sonra dedim ki oynamayalım biz, çok ciddi söyleyelim.
Ama çok ciddi olmadı.
<laughs> Yani hiç oynamadık, çok ciddiydik.
Şimdi Armağan Bey, yani müzik böyle remix, gel remix geliyor ya.
Remix mi geliyor?
Yani pop, ritim, pop tarzı geliyor.
Remix mi geliyor? Nasıl geliyor anlamadım.
D J Selçuk Tekay is in the house.
Bize özel remix yaptılar. <laughs> Buradan.
Siz bir dakika şöyle yapalım.
Biz bir de sonlara doğru kaldık bu gece.
Ee, siz bir remix yapın. Bir de bunlar şey e, disco versiyonu söylesinler. Üzülmeden dans ederek.
Bence üç.
Hep beraber.
Dert yolunda değil ki ne de sonucu. Yıllar yılı dert yolunda değil ki ne de sonucuyum. Kahrediyor hayat beni, acıların Çocuğuyum yıllar hayat beni, ben acılar kadınıyım. Söylemiyor kimse derman, öyle zor ki mutlu olmak. Yüreğimde büyük ferman, acıların çocuğuyum, ben acılar çocuğuyum. Teşekkürler. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Bu da oynaklı haliydi.
Bir dakika bir dakika bir şey soracağım. Siz üçünüz mazoşist misiniz?
Nasıl?
O ne demek Osman Bey?
Yani bir acı çekmekten hoşlanıyor musunuz?
Osman tabii.
Yani ben bu kadar neşeli acıların çocuğu ve kadını hayatımda ilk defa görüyorum.
Neyden? Yani ne olacağımızı şaşırdık. <laughs> Çocuğu mu olsak, kadını mı olsak, olalım da bir şey bu gece. Ne oluyorsa olsun.
Allah'ım ya Rabbim.
Sizi hanginiz anneniz karıştırmış, birinizi iki kere yıkamış, hanginizi?
Ben ben ikisini de iki, ikişer kere yıkadım.
Ha siz. Şimdi şöyle olmuş, anneleri bile karıştırıyormuş.
Kumam.
Şimdi ben
Küçükken bir tanesini almış annesi, yıkamış, kurulamış. Sonra gitmiş gene almış, aynısını bir daha yıkamış. Öteki de demiş ki, demin yıkamıştım beni, niye bir daha yıkıyorsun? Vallahi.
öyle bir şey var.
Nasıl? Mikrofonunuz yok ki. Bir dakika.
Şimdi
Anneden dinliyoruz direkt. Kaynaktan, evet. Haberin kaynağından veriyoruz biz.
Er, er, Erdem'i yıkamıştım.
Erdem hangisiydi?
Osman, Erdem sizin yanınızdakiydi Osman Tan Bey.
ben
Hep onlar da bir şüphe ediyorlar. Ben mi acaba o mu falan diye böyle.
bazen annem de karıştırıyor. Vallahi karıştırıyor.
Bazen inanın ben karıştırıyorum. Böyle uyuyorlar ya, arkası falan dönük olunca kesinlikle tanıyamıyorum. Ee, yani biri olsun biri olmasın karıştırıyorum. Ee, Erdem'i yıkamıştım. Ee, Kürşat'ı yıkayacaktım. Yani böyle işte üç yaşlarında falandı.
O küçükken oluyordu.
Ee, Erdem tekrar soydum, yıkıyordum. Dedi ki anne beni yıkadın dedi. Gene niye yıkıyorsun dedi. <laughs>
Sen nereden biliyorsun?
O zaman
Şimdi annem yıkadı ya. Ben tabi bu arada tadını çıkartıyorum banyonun, gene yıkıyor çünkü. Dedim anne beni yıkadın dedim. Daha niye yıkadın beni?
Üç, üç yaşında mı söylüyorsun sen bunları?
He, üç. Üç değil herhalde. Üç değil herhalde ya.
Maşallah.
Kaç tane? Altı mıydı, yedi miydi?
Daha büyükmüş.
Çünkü ben onu söylediysem daha büyüktür yani. Ben öyle tahmin ediyorum.
Bence de.
Bülent Hanım en çok sizden korkuyorlarmış. Ötleri kopuyormuş ikisinde sizden.
Yani şimdi e, biz korkmamızın sebebini söyleyelim. Türkiye önünde, yani divanın önünde söylemek çok ayrı bir şey.
Ve onun eleştirileri, eleştirileri bizim için çok önemli. Her zaman, geçen hafta da söyledik, onun eleştirileri bizim için altın değerindedir. Hocam, yani hocamızın karşısında söylemek, yani şu anda hala konuşamıyorum yani.
Yani konuş.
Hala dizlerimiz titriyor hocamızın karşısında söylerken. Vallahi heyecandan da ne söyleyeceğimi bilmiyorum.
Peki. Bülent Hanım, belki siz bir şeyler söylemek istersiniz.
Benim <clears throat> Mehtapçım, benim e, sabun bezlerimi getirdin mi?
Efendim hocam? Aa, şimdi ben size onu anlatayım. Onlar bende bir senedir duruyor hocam. Evin en güzel köşesindeydi.
Lif mi?
Evet.
Lif istemiştim, o pembe lifle.
Lif ama o fırça, banyo fırçası ucu saplı.
Sırt, sırt için.
Kırılmasın diye. Ta Almanya'dan gelirken onu kucağımda getirdim üç saat o yolculukta.
Sırt.
Yukarıya koyarsam kırılır mırılır maazallah diye.
Çok yorulmuşsundur o, onu, ne kadar ağır bir şey o.
Kırılır mırılır dedim vallahi, sonra Bülent hocam beni bilmiyorum dedim artık gerisini. O yüzden kucağıma koydum, kucağımda aldım getirdim duruyor. Yemin ederim getirdim onları.
Şimdi salona mı astın peki lifi?
Efendim?
Lifi salona mı astın?
Aa evet.
Bu da ilginç.
Aynen böyle şey, benim plaketlerimin yanına koydum. <laughs> Vallahi plak.
Sana plaket de mi verdiler?
Aha Armağan Bey, haberiniz yok mu?
Ne diye?
Gittiğim festivallerden hep plaket ödül veriyorlar. Onlar var. Onların hepsini köşe yapmışım. Ama en başta Popstar Alaturka'dan aldığım ödüllerim var yani.
Aa. Ya hayat ne garip değil mi? Hani bir gün hakikaten bir şey oluyor ve bütün hayatın değişiyor. Aslında Mehtap güzel bir Cinderella hikayesi aslında.
Evet.
Vallahi.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle.
Ben her zaman söylüyorum. Şimdi ilk beni sizler bu sahnede tanıdınız. İnsanlar beni burada e, bu yarışmayla, Popstar Alaturka yarışmasıyla gördü. Öyle sevdiler. Herkes S M S'leriyle destek oldu. Herkes cebinden parasına kıyarak oylar gönderdi. Ben hep söylüyorum. Hep Allah razı olsun gönderen herkesten. Daha çok versin. Her zaman söylüyorum yani.
İnşallah bizim için de versin.
Darısı ikizlerin başına.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Evet, şimdi o şimdi bugün herhalde yüzde seksenlik yüzde yirmilik bir bölüm varmış Armağan Bey.
Amin.
Evet.
Önce jüriyle bizi şu yüzde sekseni bir halledelim. Sonra yüzde yirmilik bölümü.
<laughs>
Ben kendim onu özellikle bir oy çalışması yaptım. <laughs> Hazırladım. Onu biraz sonra özel bir şekilde sunacağım. Osmantan Bey izin verirse tabii.
Hadi bakalım. Tabii ki. Tabii ki.
Evet. Çünkü bizim için önemli bu gece.
Bülent.
Çünkü yani burada burası er meydanı. Herkes bugün birisiyle final yapıyor. Beni seven bütün herkesten bu gece oylar çalışsın diye bekliyorum. Ne olursunuz yani.
Başladın gene.
Daha başlamadım. Nerede daha birazdan?
Ruhunda var. Ruhunda var. Oraya çıktın mı dilenciliğe başlıyorsun.
Birazdan çok büyük sürpriz var.
Bu başlamak değil. Daha ben liste hazırladım Armağan Bey lütfen. Buraya gelirken özellikle hazırlandım.
Yasak bir kişiye.
Çok ciddi. Aa.
Ee, ya.
Aa ben öyle liste, ben bir haftadır buna çalışma yapıyorum.
Biz bir listeye çıkartalım, bir kişi söyleyelim ya.
Oy çalışması.
Ama bir listeye çıkartalım, bir kişi söyleyelim.
Hadi bakalım. Bülent Hanım bir şey söylüyordu. Tam lif diyordunuz, o bitti.
Yok, ben Alif getirmiş.
Peki nasıl buldunuz Bülent Hanım? Bu arada mikrofon.
Çok güzeldi, çok güzeldi.
Beğendiniz siz.
Evet, ben dokuz veriyorum.
dokuz dokuz geldi Bülent Ersoy'dan.
Teşekkür ederim hocam. Saygılar.
Metin abicim.
Efendim tabii iki delikanlı arasına keyifli bir hanımefendi gelince olay daha da güzelleşti.
Sağ ol abim benim. Teşekkürler.
Bunlar zaten akide şekeriydi, şimdi güllü oldular. Bir daha güzel yanı vardı. Yavruların kelimelerin sonlarını yuttukları için bir tercüman gerek.
Heyecandan heyecandan.
Bir tercüman gerekliydi. Sağ olsun Mehtapçım ciddi bir tercümanlık yaptı. Çocuklar ne söylediğini bize ikinci kez naklederek
Hızır Ağacı.
Bozacının şahidi şıracılar.
spontane bir çeviri yaptı. O yüzden şarkının ne olduğunu anladık. Teşekkür ederim. on bir vereceğim.
Ah işte
Aa.
Evet.
alkış. Metin abimin filmleriyle büyüdüm ben zaten hep.
E, Latif, Latife bir yana, e, tabii katılımcıların, destekçilerin puanı yok biliyorsun Mehtapçım. Ama sen gönlümüzden zaten çok e, yüksek puanlar alıyorsun. Yavrulara da ben gene yorumda lafları yuttukları için dokuz vereceğim. dokuz dokuz.
dokuz dokuz gayet güzel puanlar.
Saygılar hocam. Teşekkür ederiz.
Gülben Hanım sizden de alalım lütfen.
Teşekkür ederiz.
Yani ben size sempatik sempatik.
On.
On olsun Mehtap ya!
Hey!
Aa!
Çok güzel.
Yani Mehtap sen...
Teşekkür ediyorum. Ya var ya Gülben abla ne diyeyim ya?
Yani bak şimdi size sempatik sempatik diyordum. Yani Mehtap gelince tabii nasıl başka oldunuz? Bakalım haftaya ne yapacaksınız?
Ayvayı yedik haftaya.
Yani tabii olağanüstü etkiledi Mehtap sizi çok.
Osman Tan Bey'e rica ederiz bir daha çağıralım Mehtap ablayı.
Tabii siz artık bundan sonra Mehtap'la beraber çıkacaksınız sahneye.
Ya... Ya ne güzel olur, ne güzel olur aslında.
Ha.
Gerçekten Mehtaplı bu popstar'da bir başka oluyormuş yani.
Teşekkür ederim Gülben abla, vallahi yemin
Gerçekten.
Kesinlikle öyle.
ediyorum.
Vallahi.
Kesinlikle öyle.
Mehtap, yolun açık olsun.
Teşekkür ederim Gülben abla.
İşin gücün bol olsun. Televizyonun, ekranın yeni bir televizyon dizisine başlayacaksın değil mi Mehtap?
İnşallah bir şeylere başlayacağız inşallah.
İnşallah yolun açık olsun.
Amin.
on ve dokuz.
on ve dokuz geldi.
Teşekkür ederiz hocam.
Harika puanlar
Teşekkürler.
Sağ olun.
bunlar. Armağan'cığım puan senden de alalım.
Teknik olarak teknik olarak dokuz, artistik olarak on.
Neyse bu yoklukta iyidir on dokuz. Oh!
Teşekkür ederiz.
dokuz ve on geldi Armağan Çağlayan'dan da.
Sağ olun.
Çok güzel puanlar. Teşekkür ediyoruz.
Ya var ya Armağan Bey, teşekkür ediyoruz. Dur ama sonra önce bir bizim şeyimiz var, fermanımız var.
Fermanı bir çıkartalım.
Tabii canım. Şimdi yüzde seksen bölümünü hallettik. Buradan yırttık çocuklar. Şimdi yüzde yirmi bölümü için bu tarafa doğru Osmantan Bey'den e, izin isteyeceğiz. Osmantan Bey, şimdi benim bir haftalık bir oy çalışmam oldu.
Evet.
Yani tabii ki destek olmak amaçlı teşekkürlerimiz, takdirlerimiz e, alabilir miyim çocuklar?
Çıkartayım mı?
Bir dakika ama bir dakika. Kimin? Oo, resmen ferman çıktı. Resmen ferman çıktı. Ama şaka bir yana diğerlerine haksızlık etmeyelim, bir kişi biliyorsunuz, tamam. Bir. <laughs> Bakar mısın?
Hiç isim yok burada. Şimdi efendim öncelikle bizim ikizlerin halası, amcası, dayısı, teyzesi, bütün sülalesi. Orada. Daha sonra Osmantan Bey çok ciddi çalışma yaptı. Bunların hepsi oy gönderecekler, söz verdiler.
Evet, dinliyoruz. Hadi bakalım. Tamam. İsim yok nasıl olsa.
Yok, hiçbirinde isim yok.
Peki.
Şimdi biliyorsunuz bu yarışmalarda genelde Gaziantep Belediyesi iyi çalışıyor. Çalıştığı için ben özellikle bütün Gaziantep belediyelerinden oy istiyorum bu gece. Özel ikinci sırada Trabzon Belediyesi gayet güzel çalıştığı için Trabzon Belediyesi'nden de oylarını bekliyoruz efendim. Van Belediyesi üçüncü sıra Azerbaycan Belediyesi çok möhkem bir şekilde çalıştığı için Azerbaycan'daki hemşerilerimden de isterim S M S göndersinler. Yoksa düşürem bu gece üçümüz. İzmir Belediyesi, Çorum, Japonya, Kenya, Kırşehir daha sonra. Buradaki abilerimin hepsi söz verdi, gönderecekler. İkinci sırada Fenerbahçe Spor Kulübü taraftarları. Beşiktaş Spor Kulübü taraftarları. Çalışsın bu gece. Galatasaray Spor Kulübü taraftarları. Trabzonsporlular. Trabzonspor Spor Kulübü. Efendim Ankara Gücü Spor Kulübü, beni bu şu anda ekranları başında seyreden herkes ve milli takımımızı destekleyen herkes lütfen. on beş senedir emek verdiğim gazinocular. Buradan ses. Ondan sonra garsonlar, kızlar, otoparkçılar, kombiler hepsi bana sahip çıksın bu gece. Efendim. Daha sonra trafikte gördüğüm taksici abilerim, dolmuşçu abilerim söz verdiler. Kamyoncu ve tırcılar, uzun yolcular hepsi söz verdi yolda gördüğüm abiler. Şimdi Gülben Ergen Fan Club, Bülent Ersoy Fan Club, Armağan Çağlayan Fan Club, Metin Akpınar Fan Club çalışsın bu gece. Özellikle beni, benim çok sevdiğim ve beni çok seven Bizden Kaçmaz ekibine buradan sesleniyorum. Bez Bebek ekibi, anında görüntü ekibi, hepinizden oylarınızı bekliyorum. Marketçi abilerim, emlakçı, bakkalcı, kasap, manav ne var ne yok. Efendim şimdi bu gece gördüğünüz gibi bu istek bitmez zaten yani. Şimdi bu gece bizim için çok önemli. Herkesten, şimdi bizi, benim sesimin gittiği her yerde beni duyan herkese buradan sesleniyorum. Bu çocuklara bu gece koçluk yaptım, ben geldim. Valla karizmayı çizdirmeyeyim diyorum bu gece.
Teşekkür ederiz.
Benim, efendim herkes S M S lütfen, birer tane de olsa cep telefonundan Allah rızası için. Ayla oday numaranızı söyleyin. Kaçtı?
yüz on bir yazıp otuz dört elliye gönderiyoruz. Bu arada Mehtap abla çok iyi çalışmışsın.
Da.
Vallahi.
Tabii hepsi söz verdi. Ne kadar kamyoncu, tırcı varsa hepsi söz verdi burada. Hepsi bak. Manav, markette var.
Biz de kamyoncu tırcı abilerimize sesleniyoruz. Herkesin oylarını bekliyoruz.
Evet.
Gaziantep Belediyesi çok iyi çalışıyoruz biliyorum. Benim bugüne kadar hiç arkamda belediye olmadığı için, sizin e, bildiğim için Trabzon Belediyesi, Gaziantep Belediyesi'ne bu gece sesleniyorum. Bir de Azerbaycan.
Bu gecenin en büyük alkışı Mehtap'a gidiyor. Bir büyük alkış lütfen.
Lütfen. Efendim.
Bu gece cuma gecesi mübarek gün. Efendim cuma gecesi mübarek gün. Bütün duaların kabul olduğu bir gün cuma gecesi. Bu gece herkes Allah rızası için birer tane de S M S bizim çocuklara kaç yazıyor? yüz on bir.
yüz on bir yazıp otuz dört elliye göndereceğim.
otuz dört elliye gönderirseniz, yüz on bir yazıp otuz dört elliye gö- gönderirseniz biz bu gece inşallah zafer kazanacağız. Kazanmak isteriz. Bu çocuklar bir birinci olsunlar bu gece Allah rızası için, olamamışlar.
Haydi bakalım, büyük bir alkış, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah'tan bu gece yüzde yirmiye indirmişiz bu oranı biz, yoksa oy patlaması olabilirmiş. dokuz nokta üç zaten gayet güzel. Erdem ve Kürşat yüz on bir aday numarası. Mehtap'a çok teşekkür ediyoruz. Her zamanki gibi yüzümüzü güldürdü. Reklamlardan sonra devam ediyoruz. Görüşmek üzere.